Bu kainatın içerisinde bizi üzecek çok hadiseyle karşı karşıya kalıyoruz. Hastalıklar, musibetler, savaşlar, savaşlarda yaşanan zulümler gibi çok hadise var. Birçoğu işte haberlerde karşınıza çıkıyor, sosyal medyada önünüze düşüyor. Bir çocuk, değil mi? 2 yaşlarında, 5 yaşlarında savaşın içerisinde çok hak etmediği bir zulme maruz kalmış. Bu işlere baktığı zaman insan ruhunda, insanın fıtratında çok ciddi bir yaralanma oluyor. Yani bu insanı üzüyor, insanı rahatsız eden bir durum var. Peki bu durumun ahirete bakan penceresinde ne oluyor arkadaşlar? Bu çok önemli. Çünkü bunu diğer derslerde de çok ifade ettik. Hayatınızı sadece dünya hayatı olarak alırsanız o zaman Allah'ın adaletini, Allah'ın bu zalimlere yapacağı tabir caizse ceza hadisesini, masumlara yapacağı mükafat hadisesini kıyas etmez, ahiret hesabını yapmazsanız, bu bütün kainattaki olayları değerlendirirken ahireti de hesaba katmadan değerlendirirseniz o zaman bir zulüm gözükür. Hani duyarsınız bazı ateist arkadaşların neden dini kabul etmedikleri alakalı bazı ifadelerini okuyorum. Bana da atıyorlar. İşte falanca bir tanıdığımız var. Evet, bu tanıdığımız Allah'a inkar ediyor. Niye inkar ediyor? Afrika'daki açlar, orada aç olan insanlara Allah varsa gördüğü halde niye yemek vermiyor? Ben böyleyse Allah'ı inkar ederim. Allah olsaydı yardım ederdi. Bak biz bile yardım ediyoruz diyor. Şimdi bu o kadar sığ, o kadar çocukça, o kadar cahilce söylenmiş bir söz ki. Peki bu kişiye bunu izah ederken ne yapmamız lazım? Bu adamın önce yaratıcıyı tanıması gerekiyor. Nasıl bir yaratıcı Allah? Ve Allah bize neler söylemiş? Yani ahiret alemindeki muhakemenin, muhasebenin, mükafatın ve mücazatın, cezanın nasıl olacağını bahsetmiş. Bunlardan habersiz. Sanıyor ki o insan sadece hayat dünya ile sınırlı. Buradaki zalim zalimliğiyle kalacak. Masum da o zulme uğramış bu mazlumiyetiyle kalacak zannediyor. Ama böyle bir şey yok. Bunu geçmiş derslerde anlattık. Bakın bunun bir yansımasını İslamiyet'in bu hadiselere bakışını anlatan üstadın başından geçmiş bir hadise ve şeriata göre, yani İslam hukukuna göre, ahiretteki o değerlendirmeye göre nasıl bir sonuç elde ediliyor bu dertlerden, musibetlerden? Bakın onu anlatan bir yer.
Şiddeti şefkat ve rikkatten, rikkat acıma duygusu demek. Üstad'da çok yüksek derecede varmış. Yani yaprakların yere düşmesinden dahi üzülüyor, yazığım geliyordu diyor. Ağlıyormuş yani. Yani böyle bir muhteşem sanat eserinin yere düşmesi kadar. Yani senin benim gibi değil Emre'cim. Çok hassas bir kalbi var. Şiddeti şefkat ve rikkatten bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi ve şiddetli bir soğuk ve musibeti beşeriyeden biçarelere gelen, yani çaresiz insanların başına gelen felaketler, helaketler, sefaletler, açlıklar şiddetle rikkatime dokundu. Çok üzüldüm. Birden ihtar edildi ki, çok önemli burası. Ne yapıyor? Bir de Kur'an'la kainata bak. Kur'an'la hadiselere bak. Şu savaşlara, şu yaşanan musibetlere, bu hastalıklara, başınıza gelen dertlere bir de Kur'an'ın gözlüğüyle bakın. Böyle musibetlerde bu duyacaklarınız sizi sallandırır. Yani böyle enteresan ifadeler bunlar. Böyle musibetlerde kafir de olsa hakkında bir nevi merhamet, dikkat edin, ve mükafat vardır ki o musibet ona nispeten çok ucuz düşer. Böyle musibeti semaviye ve masumlar hakkında bir nevi şehadet hükmüne geçiyor. Buralara çok dikkat edin. Birkaç örnek verecek şimdi. Ne demek bu? Yani Allah bir musibet bizim başımıza gönderdiyse arkadaşlar, yani bu musibetten dikkat edin, kafir dahi o rahmetin tecellisinden hissedar oluyor. Allah'ın sonsuz merhameti o kadar geniş ki, bakın oraya kadar yansıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz mümini kıyas edin. Bir müminin ayağına diken bile batsa Cenab-ı Hak bundan dolayı onun günahlarını bağışlar. Şimdi düşünün arkadaşlar, bir diken bile batsa diye söylemiş olduğu peygamberimizin, siz gerisini siz hesap edin demektir. Ona devamında ne diyor hadiste? Bir gam, bir keder, bir üzüntü dokunsa Cenab-ı Hak bundan dolayı günahlarını bağışlar. Yani Rabbimiz an be an kulunun yapmış olduğu hatalara ve günahlara o kulunu üzebilecek her şeyi kefaret yapıyor. Hatta bir hadiste diyor ki dili bile sürtse, konuşurken dili sürtse bu mahcubiyetinden dolayı Cenab-ı Hak onun küçük günahlarını affeder. Şimdi nasıl bir Rabbimiz var anlayın. Yani en ufacık sizi üzebilecek, size zahmet verecek bir diken batmasından dolayı bile bir mükafat verecek olan bir Rabbiniz. Bir semavi musibet gelmiş.
Değil mi? Büyük savaşlar, depremler veya da farklı doğal afetler tabir ettikleri seller, tsunamiler, bilmem neler, bunlarla karşı karşıya gelmiş, ne bileyim Afrika'daki açlık gibi çaresizlik içinde kalan insanlar bunlardan dolayı çok büyük mükafat görecekler. Mesela ne gibi? 3-4 aydır ki dünyanın vaziyetinden ve harbinden, savaş var üstadın döneminde, 2. Dünya Savaşı. Hiçbir haberim yokken Avrupa'da Rusya'daki çoluk çocuğa acıyarak tahattür ettim. Rus çocukları da orada savaşın içinde kalmışlar, ölüyorlar. O manevi ihtarın beyan ettiği taksimat, bu elim elemi bir şefkate, bir merhem oldu şöyle ki. Mesela soruyorum, şu anda siz, biz Türkler olarak, Türkiye'deki askerlerimiz olarak çocukları öldürür müsünüz? Yani kafirin çocuğu olsa öldürür müsünüz? Bakın ne yapıyor size imanınız? Hayır diyor, öldürme. Ama ölüyorlar mı çocuklar? Kafirlerin yapmış olduğu zulümlerle Müslüman çocuklar ölüyorlar mı? Ölüyorlar. Bu esnada kafir çocukları da atılan bombalarla hasbelkader onlar da ölüyorlar mı? Ölüyorlar. Hepsinde %100 muvaffakiyet olmak zor. Bakın ne oluyormuş, nasıl bir mükafatları var. O musibeti semaviyeden ve beşerin zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketten vefat eden ve perişan olanlar eğer 15 yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun şehit hükmündedir. Bakın İslam şeriatındaki hükme bak. Ne demek bu? Hani duyuyorsunuz bir attık 30 tane çocuk da şehit olmuş ve ölmüşler. Diyoruz ki ya adamlar kafir çocukları ama Allah katında mesuliyeti başlamadığı için dikkat edin Müslüman gibi bir muamele görüyor. Çünkü Allah ona daha senin imtihanın başladı dememiş. Demediği için oraya kadar, yani kendi cüzi iradesiyle ben dinimi tercih ettim noktasına gelmediği için, buluğ çağıdır o. Oraya gelmediği için bakın dikkat edin, o vefat eden bütün çocuklar ne gibi? Mesela şöyle düşünün. Şu anda Türkiye Çin'le savaşa başlattı. Çin dinsiz bir ülke değil mi? Girdik asker, sizler de askersiniz. Girdik asker ama yani sivil asker ayırt edemiyoruz. Bomba atmak zorundayız, önümüzü açmak zorundayız falan derken bu esnada da biz çocukları da öldürüyoruz. Hiç istemediğimiz halde. Arkadaşlar o çocuklar 15 yaşından önce oldukları için hepsi cennete gidiyorlar.
Bakın ne kadar enteresan bir hadise değil mi? Yani ahireti de hesaba katın. Evet, dünyevi olarak gerçekten bir zulüm. İstemediğimiz şeyler, yani o masumların hakkına kastetmek arzu edilen bir şey değil. Ama Cenab-ı Hak sana bakmadan ona bakıp ona rahmet edip onun o zulmünü büyük bir rahmete çeviriyor. 15 yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun şehit hükmündedir. Müslümanlar gibi büyük mükafat-ı maneviyeleri o başlarına gelen musibeti hiçe indirir. Şimdi o çocuk bir bombayla gitti. Gözünü açtığı anda sorgu sual olmadığı için nerede? Peki üzülür mü? Şimdi size buraya bir bomba patlasa, perde-i gayb açılsa, direkt cennete gitseniz üzülür müsünüz? Abi yarın maça gidecektik, daha Üsküdar'a Şemsipaşa'da çay içecektik, daha evlenecektim, kızı yeni bulduk, evi eşya der misiniz? Demezsiniz. Çünkü cennetle karşılaştıktan sonra başınıza geçmiş olan üzücü hadiseler sizi hiç rahatsız etmez. Onun için işte dersin başına dediğim gibi ahirete hesaba katın, gerçekten iman etmişseniz. Burası önemli. Peki 15'inden yukarı olanlar ne olacak? 15'inden yukarı olanlar eğer masum ve mazlum ise şart var. Neymiş? Masum ve mazlum. Yani zulmedenleri tarafında değil, masum, olaya dahil olmamış. Mükafatı büyüktür. Belki onu o musibet cehennemden kurtarır. Allah dilerse affeder. Çünkü ahir zamanda nasıl kurtarır? Bunun şer'i hükmü nedir? Çünkü ahir zamanda madem fetret derecesinde din ve dini Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam bir lakaytlık perdesi gelmiş. Ve madem ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam dini hakikisi hükmedecek. Ne demek bu? Yani Hristiyanların biliyorsunuz bir bölümü ne yapıyor? Hazreti İsa'ya ne diyorlar? Tanrı. Bir kısmı oğlu diyor ama bir kısmı da peygamber olarak kabul ediyor. İşte o peygamber olarak kabul edip oğlu veya da Tanrı'nın kendisi demeyenler Hazreti İsa Aleyhisselam'ın o getirmiş olduğu dinle amel edenler. Ama bir fetret girmiş. Ne demek? Kafalar karışmış. Bir boşluk girmiş. İslamiyet'te bir hüküm vardır arkadaşlar. Doğru tebliğ yapılmazsa o kişi mesul olmaz. Yani tebliğin doğru yapılması gerekiyor kişinin mesuliyet alabilmesi. Ne demek? Yani sen şundan şundan sorumlusun. Bunun anlatılması lazım. Bu da neyi doğuruyor? Biz Müslümanların üzerinde çok büyük bir sorumluluk var. Bütün dünyadaki kafirlere, Hristiyanlara kim varsa çok doğru bir İslamiyet'i anlatmak zorundayız. Yoksa biz çok büyük mesul oluruz. Niye? Çünkü o insanlar peygamberimizle alakalı çok sapıkça şeyler duymuş olabilirler. Kafaları karışmış olabilir. Çünkü etraflarında doğru İslamiyet'i, doğru Müslümanlığı anlatan da olmazsa, Onlar da bu noktada bir teşvik edilemezse o zaman bu döneme ne deniliyormuş? Fetret dönemi deniliyor. İslamiyet'le omuz omuza gelecek. Elbette şimdi fetret gibi karanlıkta kalan, bak şart ne koydu? Fetret gibi karanlıkta kalan. Hani soruyorlar ya, ya işte Afrika'nın Amazonların içerisinde bir kabile var. Adamların hiç Allah'tan, peygamberden haberi yok. Cıbıl cıbıl dolaşıyor adamlar. Adamların dünya umurunda değil. Şimdi bu adamlar cehenneme mi gidecek diyor. Müslüman değiller. Hayır, o adamlar cennete gidecekler. Çünkü din o adamları mesul tutmuyor. Neden tutmuyor? Çünkü oraya bir doğru tebliğ yapılmamış. Haberi yok yani. Anladınız mı? Yani Allah tebliğ, tebelli, tebliğ, tebellü deniliyor. Yani doğru anlatım net bir bilgi neticesinde. Ama mesela git Afrika'daki adamların cennete gitmesini istemiyorsan anlat orada hepsini. Yak hepsini yani. Durun lan, ne Allah var, manyak mısınız? Giyinin de yani. Anlatırsan hepsi yanarlar. Bizim sorumluluğumuz da hadise. Anladınız mı? Ama o bölgeye yakın olanların gidip anlatması da şart. Bir Müslüman oraya gidip anlatması şart. Anlatmazsa bütün Müslümanlar sorumlu oluyor. Anlatılacak. Niye kolaydan cennete gitsinler? Gidin anlatın, içinizden yok mu? Hz. İsa'ya aleyhisselam mensup Hristiyanların mazlumları çektikleri felaketler onlar hakkında bir nevi şehadet denilebilir. Şimdi buraya dikkat edin. Hususan ihtiyarlar, musibet zedeler, fakirler, zayıflar, müstebit, zalim, baskıcı zalimlerin cebir ve şiddetleri altında musibet çekiyorlar. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefahetinden, ne demek? Yani medeni olmanın getirmiş olduğu günahların sefaletinden ve küfranından, inkarından ve felsefenin sapıklıklarından ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber. Bakın Allah bir masum, mazlum olduğu zaman dikkat edin. Hani diyorlar ya, benim bir tane ateist arkadaşım var veya da işte çok böyle din iman ilgisi olmayan ama çok iyi bir insan ya. Diyorlar ya, duymadınız bunları. Yani ama çok iyi bir insan, ne yalan söylediğine şahit olduğum hiçbir şey, insanlara yardım eder. Bu da mı cehenneme gidecek? Bakın biz cehenneme gideceği şer'an söylüyoruz. Ama bakın arka planında bir rahmet cilvesi var. Yani cehenneme bile gitse, anladın mı? Oradaki cehennemdeki azabı bambaşka hale dönüşebilir. Yani 1000 derecede yanacaksa 100 derecede yanıyor gibi düşünün yani.
Adam hoşuna gitti ya. <laughs> 100 derece onlara kârdır diye hakikatten haber aldım. Cenab-ı Erhamur Rahim'ini hadsiz şükrettim ve o elim elemi şefkatten teselli buldum. Peki ikinci kısım, eğer o felaketi gören zalimler ise beşeriyetin perişaniyetini, insanlığın böyle dertler içerisinde, zulüm içerisinde yaşamasını hazırlayan gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam, bencil, alçak, insi şeytanlar ise tam müstahak ve tam adalet-i Rabbaniyedir. Ne demek? Yani onların başına geldiyse işte tam bu da adalet. İkisi de adalet. Ne itibariyle? Birincisi hem zahir hem arka planındaki ahiret itibariyle, diğeri direkt ahiret itibariyle. Eğer o felaket çekenler, son cümle, mazlumların imdadına koşanlar ve istirahat-ı beşeri için, insanlığın sulhu için, insanlığın rahatı için ve esasat-ı diniyeyi, dinin esaslarını, İslamiyet'in güzelliklerini, mukaddesat-ı semaviyeyi, Allah'ın emirlerini, hukuku insaniye muhafaza için mücadele edenler ise elbette o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür ki o musibeti onlar hakkında medarı şeref yapar, sevdirir. Şimdi buradan ne anlıyoruz biz? Demek ki başımıza gelen hadiselere iman gözlüğünü takıp ahiret hayatını da hesaba katmazsak o zaman biz haşa Allah'ı zalimlikle suçlarız. İşte kafirlerin Allah'ı zalim olarak görmesinin nedeni bu. Ne hesabı yok? Ahiret hesabı yok. İnanmadıkları için, her şeyi dünya ile muhakeme ettikleri için Allah neden onlara yardım etmiyor diyor. Din bir imtihandır. Başlarına gelen her bir musibet ahirette çok büyük bir mükafata dönüşüyor. Kendinize bir sorun. Çok samimi bir şey soruyorum. Bunu ara ara sorarım. Şimdi sizler burada, ben size burada 1-2 saat burada hepinizi falaka yatırsam, sağlam bir dövdürsem hepinizi burada, ağzınızı kırdırsam, yani görmediniz işkenceyi yapsam, böyle hakikaten bir saat ama süresi bir saat. Yani sopaya böyle doyursam sizi yani. Artık böyle öldür bizi <laughs> desiniz. Ama sonra ise bir saatten sonra ise dünyadaki bütün servetler, hazineler, evler, köşkler, aklınıza gelecek her şey de sizin olsa buna sabrederseniz. Bir saate sabrederseniz hiçbir şey demezsiniz. Eyvallah Uğur abi, eyvallah. Abisin abi, abimsin abi derseniz.
Kabul etmeyen olur mu içinizde? He? Kaç paraya çalışıyorsun lan? Adam, bunu söyleyen adam gidiyor 2-3 bin liraya sabahtan akşama kadar çalışıyor. Doğru mu? Ulan 3 bin liraya neler yaptırıyorlar, sabah gidiyorsun eleman çağırıyor. Bak diyorum ki çok hassas bir nokta var. Biz bak küçücük menfaatleri, uzun emekleri bir saat ya.
Az daha vur deriz abi.
He?
Az daha vur deriz.
Bak az daha vur değil mi? Sabredersiniz değil mi? Niye? Çünkü arkasındaki mükafatı gördüğünüz için o dayaklarsa bir koydu 10 bin dolar. O 100 milyar, o Ferrari'ler, vur aman vur. Yani onlar size büyük keyfe dönüşür böyle değil mi? Büyük bir keyif. İşte bu hadise arka plandaki kazanacaklarınızı hesap ettiniz. Şimdi dünya hayatı da o bir saat gibi bir şey. Hatta bazılarının bir saat imkanı da yok değil mi? Peki ne diyor Allah bize? Siz dünyada bu imtihan gereği başınıza gelen sıkıntılar, musibetler, dertler, hastalıklara sabrederseniz, şükrederseniz ve benim istediğim gibi bir hayat yaşarsanız, bu kısacık zamanda çekmiş olduğunuz dert ve sıkıntının akabinde bir cennet size vaat ediyorum. Orada sizin aklınıza hayalinize gelecek her şey var. Şimdi soruyorum, bu sıkıntı bizim için isyan ettirecek bir sıkıntı mıdır bu dünya süresi? Geçen bir misali tekrar vermiştim, hatırlatalım. Şimdi ebedi hayat denilen hayat ne demek? Sınırı olmayan bir hayat demek. Sonsuz bir hayat demek. Bitmeyen bir hayat demek. Sonsuz bir hayat düşünün. Bunun içerisine de sizin 100 senelik diyeyim, yaşatalım o kadar. 100 senelik bir hayatınızı koyun. Sonsuzun yanında 100 sene nedir Furkan? Hiçtir. Yani bir saat bile değil, hiç hükmünde olan bir sürede dünyada yaşıyoruz. Ebedi bir hayatta cennette mükafat göreceğiz. Onun için isyan edilmez. Ve Allah burada çekmiş olduğunuz her bir sıkıntıyı, dikkat edin bakın, ayağınıza bir diken batmasını bile müjdeliyor Peygamberimiz. Cenab-ı Hak günahlarına kefaret yapar, ona mükafat verir bu noktadan diye söylüyorsa, öyleyse arkadaşlar biz sonsuz rahmet ile karşı karşıyayız demektir. Başınıza gelen hadiselere öyleyse sabır ve şükürle karşılık verin. Deyin ki Allah'ım ben bunun başıma geldiğini, neden geldiğini biliyorum. Benim sabrımı, benim sana olan sadakatımı ve imanımı test ediyorsun.
Öyleyse ben de sana isyan etmem, ben de sana şükürsüzlük içinde bulunmam dersin. İşte o zaman vefatınla beraber Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu o muhteşem meleklerle beraber mükafat göreceğin aleme başta berzah, cennet bahçelerinden bir bahçe ve sonra cennetin ta kendisiyle karşı karşıya kalırsın. Hatırlar mısınız dünyada çektiğiniz sıkıntıları cennete girmiş olsanız? Hatta şu anda bile ben 45 yaşındayım. Geçmiş hayatımda çok sıkıntılar çektim. Ama inanın hiç hatırlamıyorum. Yani dünyada bile birazcık hayatım güzelleşse geçmiş sıkıntıların hepsi yok oluyor. Öyleyse böyle bir hayatta çekilen sıkıntı için Allah'a isyan edilmez. Kafirler ise Allah'ı tanımadıkları için ve ahirete iman etmedikleri için haşa ve kella Allah'ı zalim olarak nitelendiriyorlar. İşte bundan dolayı da büyük bir cezayla karşı karşıya kalacaklar. Allah hidayet versin. El Fatiha.